Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce e, sayfamı takibe alarak beğeni yapıp bana destek olursanız çok sevinirim. E, bugün size zürafa e, yapımında e, düğümsüz ip nasıl eklediğimizi göstereceğim. Şimdi şöyle şuradan şu şekilde değil, buradan bu şekilde tersten yani ipimizi alıyoruz. Böyle. Şimdi ipimi kestim. Bu şekilde ip bu tarafta kalacak. Ekleyeceğim yeni ipimi iğneme koydum. Şimdi burada e, bıraktığımız ipin yönünden şuradan şöyle iğnemizi geçirdik. Fazlalık iplerimiz burada gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bu fazlalık kalan ipleri kıvırdığımız yerin şöyle içine hapsettik. Bu şekilde. Şimdi şuradan şöyle bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi düğümsüz devam edebiliyoruz. Bu şekilde zürafamızı yapıyoruz. Tekrar ipimiz e, bittiğinde aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiçbir düğüm izi olmuyor. Böyle kusursuz inci gibi zürafa yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz.